Bende silah yok ki zaten.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Gerçek Hayat bölümü 30 çekiyorum. Evet, yanımda ekip arkadaşlarım var. Berat, Furki ve Efe var. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde artık ufaktan silah işlerine atılacağız.
Oturduk.
Yani öyle şu an tır almaya gidiyoruz lojistiğe. Lojistik kuracağız. Hadi başlayalım. Kanka sen biliyor musun konumu? İstersen ben süreyim.
Sen bana bir at şey negosyon açsana ya sen şuradan doğru.
Negasyondan aç hemen göre.
Ne olsun ne olsun.
Negosyon.
Ama kesinlikle negi.
Negi negi.
Niga niga.
Bir tane tuş varmış, onunla gitsenize.
Gel gel.
Ha, hayalet tuşu varmış ya. İşte bizim gerçek hayatın kalitesi.
<chuckles>
Aa, bu tırlara bak lan ne güzel la.
Şunu da şuraya bırakayım da geri döneceğiz.
Ananı satayım.
Hadi ben gittim. Hadi bay bay.
Nek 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 nek.
Hadi bay bay, sen git bir bakkala bana bir boklar al ya.
Bak bakayım içine sen.
Oğlum tırlar güzelmiş ha.
Ben de bakayım şuna.
Fare.
Ananı satayım.
Fare. <chuckles>
Bakayım içi nasıl la? Aga bunu alırsınız bu arada, güzel.
Bunun satıcısı nerede ya?
Buradayım kardeşim, buradayım buradayım.
Ben.
Oğlum bunlar da varmış ha. Bak güzel güzel tırlar var ha.
Mercedes mi alsak lan?
Hoş geldiniz kardeşim, hoş geldiniz.
Ben diyorum ki Scania alak ya, Scania.
Ay, abi Mercedes dur bekle ben şu Mercedes'in içine bakayım da.
Dur kanka ben şunun içine bakayım bir.
Hangisini gelirse ben sana alırım.
Aga bunun içi çok iyi ya.
Dayı bu Scania'ya ne kadar istiyorsun Scania'ya?
100.000 yeğenim, 100.000.
Tanesi 100 bin. Dorse ile birlikte değil mi?
Aynen aynen.
Tamam bak biz bu Scania'dan 4 tane alalım.
4 mü?
Aynen.
Kanka bir tane de Actros mu alsak?
Kanka şu Mercedes alsak mı ya? Çok beğendim.
Bundan.
Tamam Scania'dan 3 tane, Scania'dan 3 tane, bir tane de Actros.
Bunun gerçekten içi güzelmiş.
Bir tane şunu alalım, bir tane şunu Volvo'dan alalım bir tane ya. Volvo güzeldi.
Bak o zaman Scania'dan 2 tane, bir tane Volvo, bir tane de Actros. Sondu.
Mercedes
Daha değiştirmeyeceğim. Mercedes'ten bir tane, Volvo'dan bir tane, Scania'dan 2 tane.
Sen yap kardeşim, bir hemen sen bana at.
tamam. Kaç para bu? Kaç para kaç para?
Dur atayım hemen, sen getir bana.
100.000 hepsi, 100.000 100.000.
Getir noter belgelerini.
100.000 mi?
Tamam, ben getiriyorum.
100.000.
Hadi 100 bin, 100 bin, 100 bin işte Allah Allah.
Eğer Scania'ların birisini ben süreceğim ha, haberiniz olsun. Volvo'yu alın.
Bir tanesini de ben süreceğim.
Dur şu adam Dorse'ye de getirsin de.
Ya da ben Mercedes süreceğim aga ya.
Sen arabayla geri dönsene ya.
Nerede o?
Ben araba abi bunlar bu kalacak aga.
O nerede?
Buradayım, burada burada.
Ben geri geleceğiz.
Hı, tamam, ben de arabayla geliyorum.
Şuraya bir imza at. Abi.
Dur atayım atayım. Dayı sen benden daha büyüksün ya.
Gökhan.
Olsun ya. Ben öyle herkese diyorum.
Gökhan.
Ha attım dayı.
Gökhan para var mı lan?
Tamamdır.
Ya verdim verdim ben.
Tamam.
O zaman ben attım mı seni bana benim parayı?
Attım attım.
Ama ben gidiyorum o zaman. Hadi Allah'a emanet.
Doğru.
Hadi Allah'a.
Dayı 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 dayı. Dayı. Dayı bunun da ortası nerede dayı?
Ben bilmem ya.
Oğlum dur, adam getirecek ya. Getirecek, durun bekleyin.
Aynen aynen.
Ha tamam tamam.
Aynen hadi bay bay.
Göremedim ya.
Ben dönüyorum o zaman.
Oğlum neyle dönüyorsun? Daha dorsen yok. Neyle dönüyorsun?
Neyle oğlum?
Doblo doblo.
Ha bekle, biz şu dorseleri ayarlayalım da.
İsterseniz bir tane de Sky'na ben alayım. Dört tane aldık ya.
Yok yok, sen Doblo'yla git, gerek yok.
Gökhan 4 tane mi aldınız?
Oğlum iki tane Scania, bir tane Mercedes, bir tane de Volvo.
E tamam, ben Doblo'yu burada bırakalım, alırım.
He. Okey. Doblo'yu getirtiriz ya. Boş verin Doblo'yu.
Tamam tamam.
Bence de. Çünkü Skyline'ı getirtiremeyiz aga, bizim gelmemiz gerekiyor.
Furkan ben çıkıyorum. Furkan ben çıkıyorum.
Aynen. Çek çek, onun arkasına bir tane dorse getirir şimdi adam inşallah.
Bana da Dorse lazım şimdi. Dorse
Dorse bağlanmıyor bu arada.
Gökhan'ı arar.
Efendim.
Nereye götürüyorum oğlum ben bunu? Eve mi?
Ha.
Tamam.
eve nasıl sığacak?
Gökhan Dorsa bağlandı mı?
Yok yok ya, bir sıkıntı var herhalde.
Bir de ben deneyeyim.
Bu galiba sadece Volvo'lara özel ya. Sıçtık.
O zaman
Neyse biz kendimize alırız o zaman ya Dorse.
Dorsa'yı sonra halledelim aynen.
Aynen aynen. Hadi bas.
Alsın Dorsa'ları.
Hayalet gücü.
Öyle bir şey mi varmış?
E varmış varmış.
Harbi mi?
<laughs> Oğlum biz bu Scania'ları eve getirdik de ama eve zaten küçük garaj.
İçeri koyarız.
Dışarıya,
Ha sığar la sığar sığar. Gelin şu yeşilliğe koyalım tırları.
ben dışarıya koydum ya. Orası benimkinde dorse de var ya. Girmez buraya.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan?
Abla sen ne yapıyorsun evde ya?
Yok yok aman. Ya ne yapıyorsun kanka ya? Getirdin mi hızla öbür tırı?
Getirdik.
Öbür tır dışarıda.
Dışarıda dışarıda dışarı koydum.
Hangisi la bakayım? Mercedes mi?
Dorseli dorseli.
Mercedes içeride ya oğlum.
Volvo o zaman dışarıda.
Ben getireyim ona.
He, Volvo dışarıda.
Getirme getirme, orada kalsın. Niye getir?
Neyse hadi GoPro'nun şarjı çok uzun olmuş.
Kalsın kalsın. Kalsın burada.
Burada mı kalsın kanka bu?
Kalsın kalsın.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün tırları aldık lojistik için. Öbür bölüm dorseleri biz kendimiz hemen bölüm çekmeden halledeceğiz. Bu bölümde lojistiği kurarız. Artık birbirinize vurmayın.